Kız! Ödümü kopardın ya.
Sen ne yapıyorsun o elindekilerle?
Evden kaçayım. Dayanamıyorum artık. Vallahi başka yol çare bırakmadı zalim felek.
Kız kardeşim senin kafan iyice durdu ha. E bizim evdeki katlıya. Ne gerek var bunlara?
Doğru söylüyor. Ben Barış'a gideceğim. Vallahi bak bu dört duvar benim zindanım oldu.
Kız deli deli konuşma. Vallahi babam duyarsa ikimiz de vuruverir ha. Başka bir çare bulacağız artık.
Keşke bıraksan da ölsem kız kardeşim. Ne oluyor?
Kızlar selam.
Biliyordum. Vallahi de billahi de biliyordum. Beni kurtarmaya geldin değil mi sarı kaplanım? Allah'ım senin şükürler olsun. Geliyor.
Dur, dur ne yapıyorsun? Düşeceksin dur.
Ben zaten aşka düşmüşüm Barış. <laughs> Ne zaman kaçacağız?
Ben bu sefer kardeşin için geldim. Seher, bende sana ait bir şey var. Onu getirdim.
Ne diyor bu? Lan siz benim yüreğime mi indireceksiniz? Bunca yıl koynumda yılan mı besledim ben?
Ya kız kardeşim saçma sapan konuşma be. Öyle şey olur mu? Ben böyle kız kardeşimi sevdiğine hiç göz koyar mıyım? Hem benim gönlüm <laughs> savaşımda.
Heh, ben de sana Savaş'tan bir mektup getirdim. Kendisi biraz utangaçtır da kusura bakma benim getirmemi istedi. Hadi acele et bence seni bekliyor.
Ne? Mektup mu? Ay romantik serserim bu benim be.
E biz ne olacağız? Ya biz ne zaman kavuşacağız? Sen beni ne zaman kaçıracaksın?
Canım kaçıracağım. Zamanı gelince sen bekle.
Hadi ver şunu, çok merak ettim.
Hadi bye.
B- bir öpeydim, bir git. Neyse gel.
Kız kardeşim sana söz veriyorum. Biz Savaş'la kavuştuğumuzda siz de yanımıza alacağız.
İlgi sözü.
Kız kardeş sözü. Dur bakalım. Sevgili Seher, o güzel yüzün günlerdir aklımdan çıkmıyor. Hayalin peşimi bırakmıyor. Sana olan duygularımı daha fazla saklayacak gücüm kalmadı. Seni seviyorum. Gel artık benim ol. Sonsuza kadar yarım ol. Eğer yanıtın evetse hemen sahildeki çay bahçesine gel. Savaş! Kız, bu bana evlenme teklif ediyor. Ay Savaş'ım benim, kara panterim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.